Evet arkadaşlar, bugün sizlere Eylül ayında neler yapıyordum ve sizlerle de bazı öneriler sunmak istiyorum bu konu hakkında. Eylül ayında T Y T hazırlığımın büyük bir kısmını tamamlamıştım. T Y T fen derslerini bir tur tekrar etmiştim aslında. T Y T matematik, geometri, dil bilgisi konularını da bitirmiştim. Ama T Y T sosyali son aylara bırakmayı hedeflemiştim. E, son aylarda da Apotem'in Sosyal Konu Özetleri kitabından da e, devam ettirip hallettim. Aslında Eylül ayının başında e, A Y T eşit ağırlık derslerini sıfırdan başladım. Çünkü on birde benim A Y T eşit ağırlık derslerim yoktu. A Y T matematik açısından öyle değildi. on birinci sınıfının tam olduğunu düşünerek hoca ile beraber devam ettirdim aslında on ikinci sınıf konularını. Benim rutinim böyleydi. Ama benim gibi olmayıp T Y T'si bitmeyenler için neler öneririm? Matematik için istediğiniz bir YouTube hocasından T Y T matematiğe başlayın. Özellikle problem konularına erkenden odaklanarak hızlı bir net artışı sağlayabilirsiniz. Problem konuları T Y T matematiğin temelini oluşturur. Neredeyse öbür sorularda bunun üzerine inşa edilmiştir zaten. Neden işte problemlere erkenden başlamanızı ve net artışınızı görmenizi istiyorum? Çünkü aslında bir motivasyon bu. Çünkü T Y T matematik çalıştıkça netinizin artmadığınızı hissedeceksiniz. Çünkü diyelim ki fonksiyonlar çok uzun bir konu olmasına rağmen bir tane soru çıkıyor ve bir net artışınızı göreceksiniz. Ben o kadar çalıştım bir net artışı için mi? Ama problem öyle değil. Problemi şimdiden başlayarak kendinize neredeyse on net artışınızı görebileceksiniz. Ve T Y T matematiğe böyle soğuk bakmayacaksınız artık. Hani biraz daha motivasyonla çalışmaya başlayacaksınız. Bu yüzden probleme önem vermenizi öneriyorum. Ha. Türkçe için düzenli bir paragraf rutini oluşturun. E, günlük yirmi soru yeterli olacaktır sizin açınızdan. Bir de T Y T Türkçe denemelerinde ilk sayfada olan o dört soru, hani cümlede anlam ve sözcükte anlam sorularında eğer zorlanıyorsanız size önerim P E S'in sözcükte anlam cümlede anlam kampı vardı bence. Onu alın, kesinlikle soruları çok kaliteliydi. Ee, size böyle bilmediğiniz kelimeleri sorularda soruyordu ve onun üzerinden de sizi geliştiriyordu. Çözmenizi tavsiye ediyorum. Dil bilgisi için Aker Hoca'nın kırk bir tane videosu var dil bilgisinde. Günde dört tane e, video izleyerek on günde eritebilirsiniz. Ve ardından bir kitapla da pekiştirebilirsiniz. Bundan sonra da haftada iki defa Türkçe denemelerine geçebilirsiniz. Geometri için T Y T matematik konularından belli bir ilerleme sağladıktan sonra başlamanızı öneriyorum. Eğer şu anda geometriyi sıfırdan başlamak istemiyorsanız size önerim temel konuları çalışmanız olur. Örneğin üçgenler. Üçgenleri aslında çalıştıktan sonra T Y T e, geometrinin birçoğunu halletmişsiniz. Aslında temel bir konu. Bu yüzden çoğu konunun diyelim ki karelerde bile olan soruları çözmeye yarayacak bilgileri elde ediyorsunuz. Ve net artışınızı hızlı bir şekilde görebilirsiniz. Sonradan da e, geometriyi ilerletebilirsiniz. İlk başta üçgenleri çalışarak aslında.
Temel konuları öğrenmek geometri bilgilerinize temel oluşturur ve sonrası için kolaylık sağlar. Fen derslerine erken başlamanızı öneririm. Ama çok yoğun bir şekilde başlamanızı değil. Haftada bir iki konu bitirerek devam ettirebilirsiniz her dersten. A Y T hazırlıklarını okula gidiyorsanız hocanızla birlikte devam etmenizi öneririm. Ben sonraya bırakırım, ikinci dönem bırakırım yapmayın. Ayrıca on birinci sınıftaki eksiklerinizi belirleyin. Matematik olur, işte A Y T fen dersleri ya da A Y T eşit ağırlık dersleri. Belirledikten sonra da bu rutininizin arasında katmaya çalışın aslında ocağa kadar konuları bitirmek planınızdaysa. Gelen bazı soruları cevaplamak istiyorum. Günde kaç saat çalışıyordun? Bizim okulda ilk dönem e, bire kadar derslerimiz olurdu. Sonrası etüt için bırakılırdı. İlk dönem ben altı yedi saat çalışırdım. İkinci dönem ise dokuz saat üstüne sabitlemiştim çalışma süremi. Ama böyle aman aman on iki saat üstüne çıktığım günlerde yoktu. Örneğin sizin okulunuz saat üçe kadar bir ders programı var. üçten sonra da bırakıyorlar. İşte üçten sonra eve vardınız diyelim, saat beş oldu, dinlendiniz, yemek yediniz falan. on ikiye kadar zamanınız var. yedi saatlik saat dilimi içinde beş saat ders çalışmanızı öneririm. Bir de okulda da tüm dersleriniz olacağını düşünmüyorum. Arada bir etüt de olacak. Onlarla beraber günlük altı saati tamamlayabileceğinizi düşünüyorum. Bir diğer soru, günde kaç soru çözdüm? Benim böyle özellikle saydığım günler yoktu. Yani hiçbir gün saydım bile hatırlamıyorum. Bence siz de saymayın. Çünkü kişiden kişiye soru çözme sayısı değişir ya da veriminize göre değişir. Bir kişi vardır yirmi problemi yirmi dakikada çözer. Siz bir saatte çözersiniz. Ama sizin veriminiz daha fazladır. İşte zor soru çözmüşsünüzdür, işte kalite farklıdır falan filan gibi. Bu yüzden kendinizi kaç soru çözdüm diye şartlamanıza gerek duymuyorum. Konu bazlı gidebilirsiniz ya da kendinizi yeterli gördüğünüzde bırakabilirsiniz. Belki benim hiç soru çözmediğim günler de olabilir. O gün tüm gün konu videosu izlemişimdir ve hiç soru çözmemişimdir. Kendinizi şartlamanıza bu konuda gerek yok. Bir diğer soru, netlerin kaçtı Eylül ayında? Aslında doksan üstüne sabitlemiştim diyemem. Yani çoğunlukla doksan üstünde ama seksenlerde de oluyordu. <laughs> Herkese iyi dersler diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.